Merhaba arkadaşlar. In The Kitchen ünitesinde pişirme yöntemlerini, yemek hazırlarken yaptığımız eylemleri, mutfak aletlerini ve yemeğin içindeki malzemeleri göreceğiz. İlk olarak Cooking Methods'la başlıyoruz. Fry, yağda kızartmak, roast ise fırında kızartmak ya da ateşte döndürerek kızartmak anlamına gelir. Bake, fırında pişirmek, boil, kaynatmak ya da haşlamak, steam, buharda pişirmek, grill ise ızgarada pişirmek. Preparing food yani yemeği hazırlarken kullandığımız eylemler. Cut, kesmek, chop, doğramak, dice, küp küp doğramak, slice, dilimlemek, whisk, çırpmak, crack ise yumurtayı kırmak için kullanacağız bu eylemi. Peel, kabuğunu soymak, pour, dökmek ancak sıvı şeyler için kullanılır. Mix, karıştırmak, stir de karıştırmak. Arasındaki fark ise şu: mix ürünleri birbiriyle karıştırmak, stir ise kaşıkla karıştırmak. Spread, burada sürmek anlamında kullanacağız. Ekmeğin üstüne yağ sürmek gibi. Mash, ezmek demek. Genellikle patates için kullanacağız. Yani püre haline getirmek anlamında kullanabiliriz. Roll, yuvarlamak. Squeeze, sıkmak, suyunu çıkarmak. Knead, yoğurmak. Grate, rendelemek. Drain, süzmek. Melt, erimek ya da eritmek. Some ingredients yani bazı içindeki malzemeler. Ingredients önemli bir kelimedir. İçindeki malzemeler anlamına gelir. Yemeğin içindeki malzemeleri göreceğiz. Onion, soğan, garlic, sarımsak, parsley, maydanoz, carrot, havuç, egg, yumurta, pepper, biber, lentil, mercimek, flour, un, butter, tereyağı ya da katı yağ olarak da çevirebiliriz. Oil, sıvı yağ anlamına gelir. Salt, tuz, cucumber, salatalık, potato, patates, tomato, domates, meat, et, chicken, tavuk ya da tavuk eti, fish, balık. Kitchen tools yani mutfak araç gereçleri. Fork, çatal, knife, bıçak, spoon, kaşık, saucepan, sos tavası ya da sos tenceresi olarak da çevirebiliriz. Saplı, derin tava anlamına gelir. Pan, tava, pot, tencere, bowl, kase, baking tray, fırın tepsisi, plate, tabak, strainer, süzgeç, grater, rende, oven ise fırın. Evet, exercise, yani burada bir alıştırmamız var. Read and match to make sentences. Okuyun ve cümle oluşturmak için eşleştirin diyor. Crack, kırmak demekti. Yumurta için kullanıyoruz dedik. Yani crack two eggs into the bowl. İki yumurtayı kaseye kırın. O zaman biri D ile eşleştirebiliriz. Fry, kızartmak, yağda kızartmak demekti. Burada in hot oil diyor. Yani sıcak yağda diyor. Sıcak yağda yapılan eyleme biz fry diyoruz. Dolayısıyla 2'yi G ile eşleştiriyoruz. Fry the potatoes in hot oil. Sıcak yağda patatesleri kızartın. Slice, dilimlemek demekti. Dilimleyeceğimiz burada ne var? Bread, yani ekmek. Ekmekleri tost yapmak için dilimleyin. Slice the bread to make a toast. Bake, fırında pişirmek demekti. Dolayısıyla fırında yapılan eyleme biz bake diyoruz. Bake the cookies in a hot oven. Yani sıcak fırında kurabiyeleri pişirin diyor. Knead, yoğurmak. Biz burada hamur yoğuracağız. Knead the dough until it gets soft. Yani B ile eşleştireceğiz. Hamuru yumuşayana kadar yoğurun diyor. Dice, küp küp doğramaktı. Dice the onions and add them to the pan. Yani soğanları küp küp doğrayın ve tavaya ekleyin diyor. Steam, buharda pişirmekti. Buharda pişirme eylemi over hot water, yani sıcak suyun üzerinde yapılır. Dolayısıyla biz 7'yi A ile eşleştiriyoruz. Steam the vegetables over hot over. Sıcak suyun üstünde sebzeleri buharda pişirin diyor. Spread, sürmekti. Spread peanut butter on a sliced bread. Yani fıstık ezmesini dilimlenmiş ekmeğin üzerine sürün. Grill, ızgarada pişirmek. Dolayısıyla barbeküde yapılan eyleme biz grill diyeceğiz. Grill the chicken wings on the barbecue. Barbekünün üstünde tavuk kanatlarını pişirin diyor. Boil, haşlamak veya kaynatmak demiştik. Sıcak suda yapılır. Dolayısıyla biz burada hot water, yani H ile eşleştiriyoruz. Boil the pasta in hot water. Makarnayı sıcak suda haşlayın diyor.
Sample question, yani örnek bir sorumuz var burada. Önce soru kökünü okuyorum. Which of the following cooking method will Lisa's mom use? Aşağıdaki pişirme yöntemlerinden hangisini Lisa'nın annesi kullanacak diye soruyor. Bakalım diyalogumuza. Lisa, I'm starving, mom. Can you prepare something to eat? Açlıktan ölüyorum anne. Yiyecek bir şeyler hazırlayabilir misin diye soruyor. Mom yani anne, what about French fries? Patates kızartmasına ne dersin diyor. Lisa ise I prefer more healthy food. Yani ben daha sağlıklı yiyecekler tercih ederim diyor. Annesi ise okay, I will steam some vegetables. Tamam o zaman ben buharda biraz sebze pişireceğim diyor. Dolayısıyla buharda pişirme yöntemini kullanacak steam. D'deki boil yani haşlamak. O yüzden eliyoruz. C'deki fry yani yağda kızartmak. C şıkkında eledim. B'deki ise grill, ızgarada pişirmek. B şıkkında eledim. A'da ise steam yani buharda pişirmek, Lisa'nın annesinin kullandığı yöntem. Exercise. Burada da bir alıştırmamız var. Put the words into the right box. Kelimeleri doğru kutuya yerleştirin diyor. Kategorilerimize bakalım. Cooking methods, ways of cooking yani pişirme yöntemleri ya da pişirme yolları. Preparing food, yemeği hazırlarken kullandığımız eylemler. Kitchen tools, mutfak araç gereçleri. Taste ise tat anlamına geliyor. Bakalım, pour dökmek demekti. Sıvı bir şeyleri dökmek. Ben bunu yemeği hazırlarken kullanıyorum. Dolayısıyla preparing food'a yazıyorum. Grill ızgarada pişirmek demekti. Bu bir pişirme yöntemi olduğu için cooking methods kısmına yazıyorum. Bake fırında pişirmek demekti. Bunu da pişirme yöntemi kısmına yazıyorum. Sweet tatlı demek, şekerli anlamında. Dolayısıyla taste yani tat kategorisine yerleştiriyorum. Strainer süzgeç demekti. Kitchen tools mutfak araç gereçlerine yazıyorum. Mash ezmek, püre haline getirmekti. Bu da preparing food kategorisine girer. Peel kabuğunu soymak. Bunu da yemeği hazırlarken kullanıyorum. Steam buharda pişirmek bir pişirme yöntemidir. Ways of cooking. Bitter acı demek. Ama bu çok acı, yiyemiyorum. Biberin acısı değil, şekeri az anlamında.
Fry, yağda kızartmak. O zaman ben Cooking Methods'a yazıyorum bunu da. Bowl, kase demek. Mutfak araç gerecidir. Kitchen Tools kategorisine ekliyorum. Baking tray, fırın tepsisi. Bu da bir mutfak araç gerecidir. Slice, dilimlemek. Bunu da yemeği hazırlarken kullanıyorum. Preparing food kısmına yazıyorum. Spicy, baharatlı anlamına gelir. Bu da tat kısmına girecek. Tasty, lezzetli demek. Bunu da buraya yazıyorum. Pot, tencere, mutfak araç gereçlerine ekliyorum. Salty, tuzlu demek. Bu da tat bildirdiği için taste kısmına yazıyorum. Roast, fırında kızartmak ya da ateşte döndürerek kızartmak demekti. Bir pişirme yöntemidir. Cooking Methods'a yazıyorum. Chop, ince ince doğramak. Bunu da Preparing Food kısmına yazıyorum. Sour, ekşi anlamına gelir. Bunu da taste kısmına yazdım. Boil, haşlamak, kaynatmak. Bu da bir pişirme yöntemidir. Grater, rende anlamına gelir. Mutfak araç gereci. Saucepan, sos tavası. Bunu da mutfak araç gerecine yazıyorum. Knead, yoğurmak, preparing food kısmına ekliyorum. Describing a process, yani yemeğin yapılış sürecini anlatmak. We use first, then, next, after that, finally to tell the order of events when we talk about a process. Biz ilk olarak, sonra, bir sonraki, ondan sonra, son olarak gibi ifadeleri yemeğin yapılış süreci hakkında konuşurken olayların sırasını söylemek için kullanırız. Aşağıda bir örnek tarif var. Bakalım. First, heat some oil in the frying pan. İlk olarak kızartma tavasında biraz yağ ısıtın diyor. Second, chop the onion and garlic. İkinci olarak soğanı ve sarımsağı doğrayın. Then fry them for 5 minutes. Daha sonra onları 5 dakikalığına kızartın. Next, put the chicken into the frying pan. Ve bir sonraki adımda ise tavuğu kızartma tavasına koyun. After that, add the tomato sauce on it and fry them for 15 minutes. Ondan sonra domates sosunu üstüne ekleyin ve onları 15 dakika kızartın. Finally, serve it hot. Son olarak sıcak olarak servis edin.
Sample question, yani örnek bir sorumuz var burada. Which of the following order of the process is true? Yani aşağıdaki sürecin sıralamalarından hangisi doğrudur diye soruyor. Bakalım. 3 ile başlayacağız. First, crack two eggs into a bowl and whisk. İlk olarak bir kasenin içine iki yumurtayı kırın ve çırpın diyor. 1 ile devam edeceğiz. Then add some cheese, milk and salt to the bowl. Daha sonra kaseye biraz peynir, süt ve tuz ekleyin diyor. 4 ile devam ediyoruz. Next, put some oil into a pan and heat it. Bir sonraki aşamada bir tavanın içine biraz yağ koyun ve onu ısıtın. 2 ile bitiriyoruz. Finally, pour the mixture into the hot pan. Yani son olarak ısınmış olan tavanın içine karışımı dökün diyor. Doğru sıralamamız 3, 1, 4, 2 şeklinde olacak. Bu sıralamanın yer aldığı şık ise D şıkkı. Some conjunctions, yani bazı bağlaçları göreceğiz burada. After, den sonra demek. Yani kendisinden sonra gelen cümleye den sonra anlamı katar. Cümlemizi inceleyelim. After you peel the cucumbers, slice them. Salatalıkların kabuğunu soyduktan sonra onları dilimle diyor. Before da aynı after gibi kendisinden sonra gelen cümleye den önce anlamı katar. Aynı cümleyi bir de before'la inceleyelim. Before you slice the cucumbers, peel them. Yani salatalıkları dilimlemeden önce onların kabuğunu soy diyor. When dığında ya da dığı zaman olarak çevirebiliriz. When it boils, put the ingredients in the pot. Yani kaynadığı zaman ya da kaynadığında malzemeleri tencerenin içine koy. If eğer anlamına gelir. If you want it fresh, you should eat it immediately. Eğer onu taze istiyorsan hemen yemelisin diyor. Until e kadar demek. Bu da kendisinden sonra gelen cümleye ya da kelimeye e kadar anlamı katar. Heat the water until it boils. Kaynayana kadar suyu ısıtın. However, however ancak ama yine de anlamına gelir. Bir nevi but yani ama anlamına da gelebilir diyebiliriz. I don't usually prefer Italian cuisine. However, I love pizza. Ben genellikle İtalyan mutfağını tercih etmem. Ama yine de pizzaya bayılırım diyor.
Moreover, dahası, ayrıca anlamına gelir. Bu da also ile benzer anlam taşır. I'd like to eat an ice cream. Moreover, I'd like to have chocolate sauce on it. Ben dondurma yemek istiyorum. Dahası üstünde çikolata sosu istiyorum diyor. So, bu yüzden demek. I don't like spicy food, so I don't prefer Mexican cuisine. Ben baharatlı yiyecekleri sevmem. Bu yüzden Meksika mutfağını tercih etmem. Exercise 2, yani burada da bir alıştırmamız var. Circle the correct one. Doğru olanı yuvarlak içine alın diyor. Birinci cümlemize bakalım. Chop the onions after you peel them. Yani soğanların kabuğunu soyduktan sonra doğrayın diyor. Kabuğunu soymadan önce doğramamız zaten mantıksız olurdu. Dolayısıyla cevabımız after olacak. 2. You should try fajita if you like spicy food. Eğer baharatlı yiyecekleri seviyorsanız fajitayı denemelisiniz diyor. 3. When the chicken is ready, you can serve it hot. Yani tavuk hazır olduğunda onu sıcak olarak servis edebilirsiniz. 4. You can marinate the chicken before you fry it. Yani tavuğu kızartmadan önce marine edebilirsiniz diyor. Marine etmek yani sosta bekletmek. Bu işlemde kızarttıktan sonra yapılmaz. Dolayısıyla cevabımız before olacak. 5. He doesn't like fish at all. However, he ate fried fish. O balığı hiç sevmez ama yine de kızarmış balık yedi diyor. Sample question, örnek sorumuz var burada. Öncelikle soru kökünü okuyorum. Which of the following question does not have an answer in the recipe above? Yani aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yukarıdaki tarifte yoktur diye soruyor. Tarifimize bakalım. Ingredients yani içindeki malzemeler. 1 kilogram meat, 1 kilogram et, an onion, 1 adet soğan, a clove of garlic, 1 diş sarımsak, olive oil, zeytinyağı, spices, baharatlar, a tablespoon of tomato sauce, 1 yemek kaşığı domates sosu. Process yani yemeğin yapılışı. First, heat the oil in a large pan. İlk olarak geniş bir tavanın içinde yağı ısıtın. And fry the meat for about 5 minutes until it gets brown. Ve eti yaklaşık olarak 5 dakika kahverengileşene kadar kızartın. Then peel the onion. Daha sonra soğanın kabuğunu soyun.
Chop it and the garlic into small pieces. Soğanı ve sarımsağı küçük parça halinde doğrayın. Add the chopped onion and garlic into the frying pan. Kızartma tavasının içine doğranmış olan soğanı ve sarımsağı ekleyin. Fry them for 5 minutes more. Ve onları 5 dakika daha kızartın. After that, put the tomato sauce, spices, a little of hot water and mix them all. Ondan sonra domates sosunu, baharatları ve birazcık da sıcak suyu koyun, onları karıştırın. Next, put the fried meat and vegetables into the baking tray. Daha sonra kızarmış olan eti ve sebzeleri fırın tepsisinin içine koyun. Pour the sauce over the meat. Yani sosu etin üzerine dökün. Bake it in the oven for about an hour at low temperature. Fırının içinde eti yaklaşık olarak 1 saat düşük derecede pişirin. Finally, serve it with salad. Son olarak da salata ile servis edin diyor. Şimdi sorularımıza bakalım. A şıkkında what is in it? Yani içinde ne var diye soruyor. Bize zaten içindeki malzemeleri vermişti. Dolayısıyla A şıkkının cevabı var. Eliyoruz. B şıkkına bakıyoruz. How long does it take to cook? Yani yemeği pişirmek ne kadar süre alır? Bakalım. İlk olarak eti yaklaşık olarak 5 minutes, 5 dakika kızartmıştık. Daha sonra soğan ve sarımsağı 5 minutes more, 5 dakika daha kızartmıştık. Son olarak da in the oven, fırında about an hour, 1 saat pişirmiştik. Dolayısıyla yemeğin yapılışı 1 saat 10 dakika sürüyor. Cevabı var. B şıkkını da eliyorum. D seçeneğine bakıyorum. How do you serve it? Onu nasıl servis edersiniz? Finally serve it with salad. Yani son olarak salata ile servis edin diyor. Bunun da cevabı var. C şıkkına bakıyorum. Which country does it belong to? Hangi ülkeye aittir diyor yemek. Bunun cevabını bize hiçbir yerde vermemiş. Dolayısıyla C seçeneğimiz doğru seçenek. Aynı tarifle ilgili başka bir sorumuz var burada. Arkadaşlar, bu tip sorularda soru kökünü anlamak soruyu yapmak demektir. Soru kökümüze bakalım. What is the next step after putting the fried meat and vegetables into the baking tray? Yani Bu tarz sorularda after'dan başlayacağız çeviriye. Kızarmış eti ve sebzeleri fırın tepsisine koyduktan sonraki adımı soruyor bize. Soruyu anladığımıza göre yapması artık çok basit. Ben fırın tepsisine koyduğum aşamayı bulacağım. Put the fried meat and vegetables into the baking tray. Dolayısıyla bundan sonra yaptığım eylem benim cevabım olacak. Pour the sauce over the meat diyor. Yani etin üzerine sosu dök diyor. Bu da B seçeneğinde verilmiş bize. Doğru seçeneğimiz B şıkkı.